Gözüm, şunları güzel bir kutuya koy. Tatar bizi unutmuş. Ziyaretine giderken götürelim. Kendimizi bir hatırlatalım bakalım. Daha değil gözüm, daha değil. Ateşle işimiz daha yeni başladı. Sırada büyük başlar var. İyice harla. Harla ki İstanbul'da bize yan bakacak bir tek adam kalmayana kadar bu ateş yanacak. Tatar dericiyi bırakmış diyor Tufan. Uğramaz olmuş fabrikaya. Nerelerdedir biliyor musun? Gidip bir gözlerinden öpelim. Hı?
Onun şimdi gözünü filan oymak yok. Tatar önce eteği giyecek. O gözlerle kendine iyice bir bakacak. Ondan sonra ne yaparsan yap.
Ben yapmayacağım gözüm. Sen yapacaksın. Yeter artık kendini yiyip bitirdiğin. Sana değen gözleri oyduk. Sıra geldi sana dokunan elleri kırmaya. Ben Tatar'ı da evlatlığını da getirip senin ayağının altına sereceğim. Ama sen de bir an önce ayağa kalkacaksın. Kalkacaksın ki ayağının altında ezilsinler.